Yeni yıla girmemize çok az kaldı. Kendini nasıl hissediyorsun? Bu videoyu biraz sohbet edelim, biraz daha yakınlaşalım diye çekiyorum. Aynı zamanda belki yeni başlangıçlar için bize bir fırsat olur diye düşündüm. Ee, çok kesmeden, kırpmadan e, çekmeye çalışacağım. Çünkü böyle gerçekten karşılıklı sohbet ediyormuşuz gibi olsun istiyorum. O zaman çok uzatmadan <laughs> bu giriş kısmını kahvelerinizi alın, sizi bekliyorum. Kahvelerinizi aldıysanız sohbetimize başlayalım. Öncelikle ben geçen sene iki bin yirmi iki yılına girmeden önce bu zamanlar tam olarak tarihini yazmamışım ama <clears throat> normalde yazarım, saatine kadar yazarım ama bunu yazmamışım. İşte hedeflerimi falan, e, yazmışım, hayallerimi yazmışım. Böyle resimler falan da çizmişim yanına. Bakar mısınız düzenine? <laughs> Şuraya işte kaktüs çizmişim. Benim bir tane kaktüsüm var. Onunla ilgili de madde yazmıştım büyük ihtimalle. Şekil olsun diye kalp çizmişim. Bulut çizmişim. Ne alakaysa. Öyle. Daha önce bakmadım. Şimdi sizinle sohbet ederken bakayım istedim. O zaman bakalım ilk maddesinde ne var? Tiyatroda başarılı olmak. Tiyatroya seçilmedim. Bizim okulun tiyatro kulübü vardı. E, topluluğu diyeyim daha, daha şey olur. Doğru olur. Tiyatro topluluğu vardı işte. Orada ben de çok seçilmek istiyordum falan böyle. Ama sanırım o seçileceğimiz, yani seçilmemiz için çıktığımız yerde ben yanlış bir şekilde rolümü oynadım. Aslında çok güzel hazırlanmıştım. Hatta izleyenler sen seçilirsin falan demişti arkadaşlarım. Ya da bana moral vermek için öyle demişlerdi. Hiçbir fikrim yok. Ama işte sonuç olarak seçilmedim. Seçilmeyince de çok ağlamıştım böyle. Of ya falan. O gün gerçekten arkadaşımı arayıp hüngür hüngür ağladığımı hatırlıyorum. Ama şu an bu sene tiyatroya bile gitmedim açıkçası yani. Hayatımın merkezine almam gereken bir şey değilmiş. Daha önceliklerim var. Ama seneye gideceğim. Bakalım. Yani seneye çok dert etmeden gideceğim açıkçası. Seçerlerse seçerler, seçmezlerse de ne yapayım abi? Hayatın sonu değil modunda olacağım. Şu an öyleyim. İnşallah seneye oraya gittikçe, o ortama tekrar alıştıkça böyle eski düşüncelerime dönmem umarım. Şu an daha sağlıklı düşünüyorum geçen seneye göre. O zaman diğerine geçelim. Tiyatro hakkında çok konuştum. Eğitim hayatımda başarılı olmak. Kısmen bunu gerçekleştirdim diyebilirim. Ama çoğunlukla gerçekleştiremedim de gibi böyle. Çok emin değilim bu konuda. Çünkü ben geçen sene hazırlıktaydım. Bu sene de <laughs> hazırlıktayım yani kaldım ama birçok şey oldu vesaire. Ben kendim derslerden koptum falan. O yüzden derste çalışmadım geçen sene. O yüzden de kalmam bana Haktı. O yüzden hiçbir şey demeyeceğim bu konu hakkında. Kısmen başarılıyım yani şu an öyle olduğunu umuyorum bu sene. Ee, sağlıklı beslenmeye devam et yazmışım. Öyle yaptım. Arada kahve içiyoruz. O çok sağlıklı değil ama gayet sağlıklı beslenmeye, ev yemeği vesaire devam ediyorum. otuz kitap bitirmek. Bunu gerçekten yapabilirdim. Ama dediğim gibi yani geçen sene her şeyden kopmuştum. Yani boş işlerle uğraştım sürekli falan. Ama umarım bu sene daha güzel hedefler koyacağım kendime ve hepsini de gerçekleştireceğim umuyorum. Seneye de isterseniz aynı, bunun aynısından yapabiliriz. Kitap, otuz kitap okumadım. Kaç kitap okuduğumu da bilmiyorum. Çok normalde okuduğum kitapları yazardım ama bu sene okuduğum kitapları yazmadım. Ama bu sene gerçekten e, hayatımı değiştirecek çok etkili kitaplar okudum. bin dokuz yüz seksen dört gibi, işte neydi o kitabın adı? Cesur Yeni Dünya gibi. Bu ikisini okumak zaten gerçekten ard arda okumuştum bu arada. Ufkunuzu açıyor yani bazı şeylerin gerçek manada farkına varıyorsunuz. Ya da farkında olduğunuz şeyler gerçekten içinizde bir gün yüzüne çıkma yaşıyor. O yüzden önerimdir okumadıysanız. Zaten herkes öneriyor. Bir de ben önereyim. Spor yapmak düzenli devam et demişim. Ben spor yapan bir insandım. Yani egzersiz evde falan böyle kendi kendime bir şeyler yapıyordum işte yoga olsun, diğer egzersizler olsun falan. Onları yapıyordum. Mesela YouTube'dan falan açıp e, yapıyordum gayet ama bu bu yılın başına kadar devam etti. Hatta böyle bir Haziran'a, Temmuz'a kadar falan devam etti. Ama sonrasında ben bir boşladım. Hatta Ağustos'a kadar falan devam etmiş olabilir. Eylül gibi falan ben sporu bir boşladım. Böyle çok ayda bir falan YouTube'a video yüklemem gibi ayda bir falana düştü. Düzensizleştirdim. Ama bu sene yine onu düzene sokmayı planlıyorum. En azından haftada üç gün falan spor yapmayı planlıyorum şu an. İnşallah gerçekleşir. Çünkü spor yaptığım zaman kendimi daha dinç ve böyle daha sağlıklı hissediyorum. Ki öyle zaten hani spor sizi daha sağlıklı hale getirir. Bu arada kahve e, spordan önce miydi sonra mıydı çok hatırlamıyorum ama önceydi sanırım. Spordan önce kahve içmek e, daha hızlı yağ yakımını sağlıyormuş. Bu da benden yine bir bilgi olsun sohbet videosunda. Meditasyon yapmak, düzenli devam et. Yoga yapmak, düzenli devam et diye de maddeler eklemişim. Yoga zaten sporun içine giriyor az çok. Ee, Onlara da çok düzgün devam edemedim. Meditasyonu sadece böyle çok anksiyetem tuttuğunda falan böyle geceleri uyutmayacak derecede canımı yaktığında şey yapıyorum. Yapıyordum, devam ediyordum falan. Meditasyonu o kadar bırakmamıştım. Ama yoga ve spor birazcık hayatımdan çıktı. Onları tekrar bu senenin hedeflerine ekliyoruz. Bu arada sohbet videosu falan dedim de madde madde okuyorum, bir şeyler yapıyorum falan. Hatta şey yaptım, konuşacağım şeyler hakkında böyle liste falan çıkardım. Ne alaka yani, düz otur konuş ama hani şey istemedim. Aa şundan da konuşsaydım keşke falan demek istemedim. Aklıma gelen her şeyi yazdım. Büyük ihtimalle gene diyeceğim şundan da bahsetseydim keşke diye falan ama o da başka sohbet videolarına nasip olsun diyelim. İstikrarlı olmak demişim. Bunun şu sebepten yazdım büyük ihtimalle. Mesela dedim ya spor yapmayı bıraktım falan diye. Ben bir şeyleri böyle düzenli bir şekilde yapmıyorum çok. Mesela haftada işte pazartesi, çarşamba, cuma şunu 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 yapacağım diyorum. Mesela pazartesi günü yapıyorum. Okey, çarşamba da yapıyorum. Ama cuma günü diyorum ki abi bugün cuma, bugün dinleneyim, yarın yaparım falan moduna giriyorum. Çok erteleyen bir insanım. Her şeyi ertelemeye çok meyilliyim. Şu an çok tembel olduğumu hissettim. Kendimle yüzleşiyormuşum gibi bir şey. Ama öyle yani, ne yapabilirim ki? Üşengeç bir insanım. Düzenli olmak demişim. Biraz dağınık bir insanım. Ee, mesela bir kitabı masaya koyduğumda o kitabı oradan kaldırmak sadece bir gözüme batınca of çok kalabalık falan nefesim daralıyor falan dediğim zaman kaldırırım. Yoksa onun dışında on günde durabilir, yirmi günde durabilir. Benim için sıkıntı yok ama şeyimdir hani dağınıklık beni birazcık basar. Ama aynı zamanda da dağınık bir insanım. Mesela kıyafet dolabımda falan çok dağınık değilimdir. Aradığımı hemen bulurum, şey yaparım ama onun dışındaki şeylerde çok dağınığım. Kafam da dağınık o yüzden. Bu gerçekten etrafın, etrafınız dağınık olunca kafanız da dağınık oluyor. Toparlayamıyorsunuz. Geçen bir oyun oynuyordum. Oyunda mesela bir şeyleri eşleştiriyordunuz. Aynı olan şeyleri eşleştiriyordunuz. Neden böyle bir oyun oynadığımı asla bilmiyorum. Ama o oyunda mesela birbiriyle aynı olan şeyleri hep yan yana koymaya falan çalışıp öyle yapmanız gerekiyor ya hani. Ben böyle her şeyi her yere saçalamışım. O, o yerde, o bu yerde falan. Onu da böyle birazcık daha idrak ettim. Ben gerçekten çok dağınık bir insanım falan diye ama sonra gittim onda da düzenledim falan. Ben bayağı bir dağılınca düzenliyorum. O da bayağı zamanınızı alıyor. Bir de şunun şekli hakkında konuşmak istiyorum. Geçen gün bir yerde görmüştüm. Bardağınızın şekline göre kişiliğinizi analiz ediyorlarmış yani. Mesela bunun gibi bir çizgi film karakterlerinin olduğu bir bardak kullanıyorsanız çocuk ruhlu bir insansınız demek oluyormuş. Ya da mesela böyle şirketlerin ya da markaların bardakları olur ya böyle mesela yazar ismi burada.
Onlardan kullanan insanlar da çok meşgul, bardak seçmeye bile zamanı olmayan ve sürekli bir şeyleri e, yani hayatlarında sadece iş, e, ev vesaire böyle şeyler olan, çok da nasıl anlatacağım ki bunu? Anladınız ama değil mi? Hmm, kendisine değil de işine vesaire zaman ayıran insanlar, böyle çok resmi olan insanlar bardaklarının şekline vesaire önem göstermezlermiş. Yani ben de önem göstermem de yani ne bileyim çok tatlı değil mi? Şuna bakar mısın? <laughs> Çok güzel yani. Sanırım ben de çocuk ruhlu bir insanım. Umarım içimizdeki çocuk hiçbir zaman ölmez. Bir ay boyunca vejetaryen olmak. Bunu aslında bu yıl değil de ondan önceki yıl, ondan önceki yıl yapmıştım. Bir ay boyunca vejetaryen olmuştum. Onu bu yıl da yapmak istemiştim ama böyle aklımdan bile çıktı sizi, size yani yemin edebilirim. Vejetaryen mı olacaktım ben falan hiç aklıma bile gelmedi. Listeye hiç bakmadığım için. Şu an yıl bitti. Ben daha bir ay boyunca vejetaryen olmadım yani. Ama denemek istediğim şeyler bunlar. Hani vejetaryenliği denemek, veganlığı denemek ama asla bana uygun değil. Yani ben etsiz falan çok yaşayamam. <laughs> Mesela veganda peynir, yoğurt, hayvan ürünleri falan yemiyorlar. Yumurta yemiyorlar. Ben kahvaltımı yumurtayla yapıyorum. Yani kahvaltı deyince benim aklıma yumurta, çay. Bu kadar. Bu ikisi geliyor. Başka hiçbir şey düşünemiyorum yani kahvaltıda. Bir de peynir, yoğurt falan benim için. Bunların hepsi veganların hiç yemediği şeyler, yiyemeyeceği şeyler. O yüzden vejetaryen belki bir ihtimal olabilirim ama vegan asla zannetmiyorum. Sosyal medyaya harcadığın vakti kısaltmak. Bunu bir nevi yaptım. Özellikle şu son aylarda çok sosyal medyada zaman geçirmedim. Okulların açılmasıyla vesaire. Sosyal medyada eskisi kadar çok zaman geçirmiyorum. Düşünün, sosyal medyaya içerik üretmeye çalışıyorum ama çok da vakit geçirmemeye çalışıyorum. Ama YouTube izlemeyi çok seviyorum. YouTube'da bir sürü şey falan. Geçen birisi, isim versem mi? İşte geçen gün bir tanesi böyle tiyatrodan gene ama yüz yüze tanışmamıştık. E, Portal, Portal e, diye bir YouTube kanalını önermişti. Onu izledim falan. Çok güzel böyle bilgi içerikli, biliyorsunuzdur zaten. Ben izlememiştim daha önce, biliyordum ama onun vesilesiyle izlemiştim. Gayet güzel bir kanal, gayet bilgili. Böyle kitaplardan, filmlerden falan bir şeyler e, analiz edip anlatıyorlar. Gayet güzel. Sevmiştim. Benim kanalım kadar güzel olmasa da yani güzel.
Ee, daha çok sosyal aktiviteye katılmak. Ya bunu gerçekten ocağın sonuna kadar düşün. Yok, ocağın sonu değil. İşte tiyatro seçimleri açıklanana kadar yaptım. Çok güzel bir şekilde yaptım. Hatta ondan sonra da birazcık yaptım. Sonra ama tiyatroya seçilmediğimi öğrenince küstüm hayata. Dedim ki yeter sizin sosyal aktivitenize de size de dedim. Birazcık kendimi, zaten içe kapanık bir insandım. Daha çok kapattım. Sosyal aktivite olarak e, tiyatrodan sonra yaptığım en böyle elle tutulur şey buydu. Sosyal medyaya girmek. E, YouTube videosu çekmekti. Bu da yani burada çok da sosyalleşmiyorum ama bir kişi var. Bütün yorumlarım, bütün yorumlarıma ne ya? Bütün videolarıma yorum yazıyor. Onu çok seviyorum yani. O yorum yapınca çok mutlu oluyorum. Bekliyorum ne zaman yorum yapacak falan diye yani. O yüzden ona buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Seviliyorsun. E, açık öğretimle felsefe okumak. Benim bölümümle bağdaşıklı, bağdaşıklı böyle bir kelime var mı? İşte benim bölümümle ilişkili bir e, alan aslında felsefe. Ben sosyoloji öğrencisiyim. Hakkımda kısmında yazıyor, oradan da bakabilirsiniz. Felsefe bölümü benim bölümümle alakalı. E, içe, iç, içinde var yani. O yüzden ben de bölüme geçebilirsem inşallah dedim. Felsefeye de bir bakayım. Yani oraya bir açık öğretimle bir felsefe yapayım falan dedim ama e, büyük ihtimalle birinci sınıfa geçmiş olsaydım bile felsefeyi seçmeyecektim bu sene. Çünkü hele önce bir o üniversitenin o ilk yılına bir adapte olayım, bir kendimi hazırlayayım. Ondan sonra ikinci yılımda felsefeyi seçerim artık. Artık böyle düşünüyorum. Kaktüsüne güzel bakmak. Kaktüs resmi çizmiştim ya. O yüzden de kaktüsüme gayet güzel baktım. Bir ara şey olmuştu, çürümeye yüz tutmuştu falan. Sonra ailemin de yardımıyla onu hayata döndürdük. Ee, şu an ben çok ilgilenemiyorum ama arada sırada gidip bakıyorum falan, suyuna bakıyorum vesaire. Çok sulamamaya çalışıyorum. Sanırım benim kaktüsüm o yüzden e, çürüdü. Çok çok sulamadım aslında ama e, sık sık suladım. Hani e, azar azar ama böyle sık sık suladığım için ondan dolayı çürümüş olabilir. Az sulasaydım, <laughs> sık sık olmasaydı belki hiç çürümezdi. Ama gene de şu an çok sağlıklı, çok güzel büyüdü. Hatta şeyini değiştirmem gerekiyor. Kavanozunu. Kavanoz mu onun adı? Kavanoz değil. Hı. Vazosunu değiştirmem gerekiyor. Kendi geliştireceğin yeni bir uğraş bulmak.
Buldum. O zamanlar düşünmüyor. Yani ben YouTube'u ortaokuldan beri falan düşünüyorum. Yani YouTube'a video içerik üreteyim falan çok istiyordum. Ee, ama çok böyle cesaret edebildiğim bir şey. Ortaokul değil, liseden beri. Çok cesaret ettiğim bir şey değildi. Sonra bir Haziran ayı dedim ki elimde de bir videom vardı. Hmm, böyle geleceğe mektup tarzı bir şey çekmiştim kendi kendime ve onu da kendi kendime çekmiştim. Hatta açısı falan gayet kötü, çok kötü. Şu an çektiğim şeylerin de açısı çok iyi diyemem ama ona göre iyi yani. O diğer videolara göre iyi. Di- diğer videoya göre iyi. Ee, öyle yani. Kendimi burada geliştiriyorum. YouTube'a başlamak çok hoşuma gitti. Çok seviyorum. Umarım düzenlemeye çalışabilirim. Düzenleyebilirim. Umuyorum. İlgi alanında olmayan şeyleri araştır, öğren demişim. Şeye falan bakacaktım. Böyle fizik hiç sevdiğim bir şey değil. Fiziğe falan bakacaktım işte. Fizikteki şeyleri falan araştıracaktım. Çünkü şey diyorlar herkes. Fizik sevmememizin sebebi okuldaki verilen o eğitim şekli diyorlar. Ben de o yüzden fiziğe bakmak istemiştim. Fiziği bir araştırayım istemiştim ama fizik değil de diğerlerine çok baktım. Ee, ilgi alanım olmayan şeylere. Mesela siyaset falan çok ilgilendiğim bir şey değildi ama bu sene siyasete baktım. Siyasetle ilgili şeyleri araştırdım. Ee, ondan sonra birçok şeye baktım da şu an bilmiyorum, aklıma gelmiyor. <laughs> Aferin, bunu yapmışım. Ee, düşüncelerine ters düşen şeyler oku, izle, araştır. Ee, aslında bir öncekiyle aynı gibi. Mesela hmm, düşüncelerime ters düşen birçok şey vardı benim. Ee, bu ne ya, ben bunu asla savunamam falan dediğim birçok şey vardı. Ee, hala savunmuyorum bu arada o savunmadığım şeyleri. Benim düşünce yapım biraz oturmuş gibi yerine ama değiştiremezsiniz de diyemem. Hani o kadar dar görüşlü bir insan değilim. Değiştirilebilir ama bu, bu sene değişmedi yani. O ilgi alanım olmayan şeylere baktım. E, ya da karşı durduğum şeylere baktım. Hala karşıyım. Hatta daha çok karşı çıkmaya başladım. Çünkü o karşı çıktığım şeyin ne olduğunu daha iyi bildiğim için daha çok hayır böyle şey olamaz modundayım. Ama bakalım, belki ileride onlar değişmeyecektir belki ama başka şeyler, başka düşüncelerim değişebilir. Minimalistlikten vazgeçmemek. Ben çok e, minimalistlik savunan bir insanım. Mesela dolap böyle tıklım tıkış giymediğin kıyafetlerle dolmayacak. Asla yani dolmaması gerekiyor. Giymediğin şeyler ya kullanılabilir bir durumdaysa birilerine verilecek. Kullanılamayacak bir durumdaysa da atılacak gidecek yani. Bu moddaydım. Hala o moddayım. Devam da ettirdim bunu. Devam ettirmeyi de düşünüyorum. Bakalım minimalistlik yaşam tarzımız.
Ama ileride böyle kendi evim falan olunca orada daha iyi bir minimalistlik sunacağımı düşünüyorum. Çünkü yani burası benim evim değil, ailemin evi ve onların isteğine göre bir şeyler oluyor. Bir şeyleri düzenliyorlar, yerleştiriyorlar falan. Ama ileride kendi evim olunca daha az eşyalı ve daha minik bir evde yaşamak istiyorum. Yani daha minik değil de gene bu ev gibi ama daha az eşyayla. Son hedefime geçtik. <laughs> Artık bu liste bitiyor. Geçmişi hatırlamak fakat ileriye hareket etmek. Wow. Geçmişi hatırlamak fakat ileriye hareket etmek. Yani diyor ki geçmişe takılma ama geçmişteki hatalarından ders çıkar ve onunla ileriye doğru adım at. Bugün geçmişe hiçbir fayda sağlamıyor ve geleceğe çok fayda sağlıyor. Gelecek için çok büyük bir anlamı var diye bir şey yazmıştım geçenlerde. Çok doğru, kendime çok hak veriyorum. Öyle yani ama ben çok geçmişe bakan, geçmişe takılan bir insanım. O yüzden de bu şey bu sene de hayatımda olacak büyük ihtimalle. O zaman hobilerden bahsedelim ya. Bu ne tür kitaplar okumaktan, müzikler dinlemekten hoşlanırsınız mesela? Ben klasik romanları çok severim. Ee, ve şeyleri şeyi çok seviyorum. Postmodernizm, modernizm, bunları okumayı çok seviyorum. Virginia Woolf olsun, e, onların tarzlarını çok seviyorum. Mesela en sevdiğim yazar Oğuz Atay'dır. Tutunamayanlar kitabına ikinci kez başladım. Şurada tam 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 kalemin ucundaki yerde duruyor. Müzik olarak ben rock dinlemeyi seviyorum. Bilmiyorum tipimden anlaşılıyor mu ama. Hmm, yabancı pop seviyorum. Ee, rap çok sevmiyorum açıkçası. Hiçbir zaman rap seven bir insan olamadım. Dinledim ama çok zevk alamıyorum rapten. Hızlı hızlı söylüyorlar falan. Ben böyle slow motion severim. Tamam, rock slow değil ama slow şarkılar çok seviyorum. Öyle yani. Ya rock olacak ya da slow olacak. Rap falan hiç bana göre değil. Bakalım başka. Tiyatro demişim. Birkaç tiyatro e, izlemiştim geçen sene. Böyle tiyatro izlemek çok güzel. Keşke biletler falan daha ucuz olsa öğrenciler için. Daha iyi olur ama tabii indirimli biletler de oluyor bazen. Hatta ben bir ucuz gördüğümde şoka giriyorum. Hangi evrendeyiz ya falan diye. Paralel evrene bir geçiş yaptık diye düşünüyorum. Ee, dans demişim. Şey ya o dans. Ben geçen sene tiyatro ile birlikte dansı da seçmiştim. Ama günleri çakışıyordu. Ben de ikisinden birini tercih etmem gerekiyordu o gün için. Dedim ki tiyatro. <laughs> Ve danstı, danstan vazgeçip tiyatroya devam etmiştim. Dans, e, insanlar dans edince hem vücutları hareket etmiş oluyor hem mental sağlıklarını korumuş oluyorlar. Buraya mental sağlıkla hakkı, mental sağlık hakkında da konuş yazmıştım. E, onu da aradan çıkaralım. Dans etmek, spor yapmak, e, meditasyon yapmak, yoga yapmak mental sağlığımız için gerçekten iyi bir şey. E, ve yani Yaşadığımız şeyler mental sağlığımızı korumak için bazen zorluyor bizi ve koruyamayabiliyoruz. Çoğu zaman bunalıma girebiliyoruz. Kötü hissedebiliyoruz. Yataktan çıkasımız gelmeyebiliyor. Ee, bazen de bu üst mertebelere çıkıp depresyona sebebiyet verebiliyor. Şu an zaten günümüzde depresyon vakaları geçmişe göre çok fazla. Depresyondan bir önceki videoda bahset, bir önceki değil. Ondan önceki videoda sanırım. Psikolojide eksik bilinen hastalıklar başlığı altında bahsetmiştim. O çok az izlendi. İstatistiklerim düştüğü için çok video atamıyorum. Zaten çok yüksek bir istatistiğe sahip değilim şu an ama neyse. O yüzden işte mental sağlığımızı birazcık da kendimiz korumaya çalışmamız lazım. Etrafımızda bize destek verecek hiçbir şey yoksa bile kendimiz kendimize destek olmalıyız. Her zaman kendimizin yanında olmalıyız. Hani kendimin nasıl yanında olacağım ya zaten kendim kendimi falan diyebilirsiniz. Ama yapacağınız en ufak güzel şey sizin kendinizin yanınızda olmasını sağlayabilir. Kendinize sarılın, kendinizi sevin. Mesela aynanın karşısına geçip bugün ne kadar güzelsin demek bile mental sağlığınız için o kadar değerli ki. Mesela saatlerce uyumak mental sağlığınız için hiç iyi değil. Ve ben bunu kendime çok yapıyorum. Sonra da ruh gibi geziyorum, mutsuz oluyorum. Çünkü hani uyudukça uyuyası gelen insanın ve uykusunu almayan insan da mutsuz olur. E, gözaltı torbaları olur ve hal olmaz. Ben de çoğu zaman halsiz bir şekilde günümü tamamlıyorum. Siz de mental sağlığınızı falan düzenleyin, şey yapın. Şu an bu diğer videolarıma döndü birazcık. Ya sağlığınızı düzenleyin falan demeye başladım. Sohbet videosu yapıyorduk. Öyle işte, umarım iyisinizdir yani mental olarak şu an. Ya yeni yılda böyle kendinize bir yenilenme sözü verin. Ben bu yıl yenileneceğim falan deyin. Ya da mesela bir Ocak resmi tatil oluyor. Onda mesela kendinize ayırın o günü. E, sadece kendinizle vakit geçirin. Geçirebiliyorsanız, elinizdeyse eğer bu fırsat. Ne bileyim, kitap okuyun, kitap açın, mum yakın. Mum seyretmek insan sağlığı için çok iyiymiş. Çünkü geçmişte insanlar ateşin etrafında toparlanır, o ateşin etrafında sohbet ederlermiş. Bu da bizim genetiğimizi işlemiş. Ateş izlemek bize iyi geliyor. Oturup boş boş ateş mi izleyeceğim dediğiniz duyar gibiyim ama gerçekten hani ruhu serinleten, ruhu serinleten, iyi gelen bir şey. İlişkiler hakkında konuş demişim. Hadi sohbet ya. İlişkiler hakkında konuşmasam eksik kalırdı. Ee, nasıl arkadaşlıklarınız var ya? Birazcık böyle yorumlara falan yazın, göreyim. İlişkileriniz ne durumda bilmiyorum. Ama benim ilişkim şu şekilde, ilişkilerim şu şekilde. Çok güzel dostluklarım var şu an. Çünkü bence bu hayatta en büyük şans arkadaşlık. Sizin aileniz gibi olacak bir arkadaşlığa sahipseniz başka hiçbir şey, hiçbir şeye ihtiyacınız kalmıyor.
Dostluk bulmak zaten kolay değil biliyorum. Hani kime güveneceksin ki bu devirde? Güvendiğin arkandan bıçaklıyor falan. Çok haklısınız. E, bulabilen de gerçekten çok şanslıdır. Umarım gerçekten bulabiliriz. Yani bulabilirsiniz. Bulunabilir. E, ama yani herkesin kaderinde çok kadercilik yapmak istemiyorum ama felsefede amor fati diye bir kavram var. Ben de bunu Pelin Dilara Çolak'tan öğrenmiştim. Ee, öyle bir şey var. Kaderini sev demek. O yüzden kaderimizi sevip onun bize bahşettiği şeyler, şeyleri biraz anlayışla karşılayıp bunu nasıl iyi hale dönüştürebilirim demek lazım. Hani kaderi değiştiremezsin gibi bir şey olduğuna inanmıyorum. Hani kaderi sen şekillendirirsin. Evet, size önceden yazılmış şeyler vardır. Ee, ama onları şekillendirecek olan şeyler de sizin içinizdedir. Hiç yoktan kendinizin dostu olursunuz. <sighs> Yeni yıl geliyor ve kötü şeyleri umarım arkamızda bırakırız. Yani daha çok iyi şeylerin olduğu, mutlu olabildiğimiz, kendimizi sevebildiğimiz, etrafımızdakileri sevdiğimiz, onlara destek olabildiğimiz, onların bize destek çıktığı çok güzel dostluklar, ilişkiler, arkadaşlıklar, aile ilişkileri. Yeni yıl güzelliklerle gelsin. Yeni yıl temalı kardan adam şeyi giydim zaten. Neden bilmiyorum ama yeni yıl deyince böyle kar, kardan adam e, gibi şeyler aklımıza geliyor. Kar her zaman güzellikler getirir, pisliği götürür. Umarım yeni yıl içimizdeki pisliği ve hayatımızdaki pislikleri çıkarır.